Herkese merhaba arkadaşlar. Trigonometri ikinin ÖSYM tadında yedi testi ile devam edelim. Birinci sorumuzda santimetre cinsinden uzunluk ölçen iki eş cetvelle birinci şekildeki gibi A ve B noktalarından doğrusal bir lastik bağlanıyor. Üstteki cetvel ok yönünde doksan derece döndürülüp ikinci şekildeki duruma getirildiğinde ikinci şekildeki taralı bölgenin alanı birinci şekildeki taralı bölgenin alanının dört bölü üç katı olmuş. Şimdi alandan gideceğiz o zaman. Şöyle diyelim. Mesela buradaki açımız alfa olsa bu üçgenin alanı nedir? bir bölü iki çarpı sinüs alan teoremini uygulayacağım. Burası iki birim, burası üç birim. iki çarpı üç çarpı sinüs alfa gelecek. Buradaki alan mesela A diyelim buna. Buradaki alana baktığımız zaman ise doksan derece döndürülmüş. Yani bir alfa kadarlık açı vardı, doksan derece daha döndürüldü. Dolayısıyla buradaki alan da bir bölü iki çarpı iki çarpı üç yine aynı şekilde çarpı sinüs doksan artı alfa geldi. Şimdi buradaki birinci şekildeki taralı bölgenin alanının dört bölü üç katına eşit olmuş. Yani buradaki değer A'nın o zaman dört bölü üç katına eşit olacak. Şöyle yazalım onu da. bir bölü iki ile burada ikileri sadeleştiririm. üç çarpı sinüs doksan artı alfa A'nın dört bölü üç katına eşit olmuş. Buna göre buradaki ifademize doksan artı alfayı da düzenlersek burası isim değiştirecek ve kosinüs alfa olacak. İkinci bölgede sinüs artı üç kosinüs alfa değeri A çarpı dört bölü üç geldi. Şimdi A yerine de buradaki ifade yazacağım. İkileri sadeleştirdim. Burada da üç çarpı sinüs alfa geldi. Bu ifadenin yani A'nın dört bölü üç katına eşitmiş. üçler sadeleşti. Geriye üç çarpı kosinüs alfa eşittir dört çarpı sinüs alfa kaldı. Bizden x uzunluğunu istiyor bu arada. Şöyle yapalım. Burada kosinüs alfayı paydaya gönderdiğim zaman sin bölü kostan tanjant alfa gelecek. Tanjant alfa üç bölü dörtmüş. Şimdi bize buradaki x değeri lazım. Bunun için de şimdi uzunluğu nasıl bulabiliriz onu düşünelim. Buradaki değerde kosinüs teoremi uygulayabiliriz mesela. Şimdi buradaki üçgende kosinüs teoremine baktığım zaman alfanın karşısında x'in karesi eşittir ikinin karesi dört artı üçün karesinden dokuz eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs alfa gelecek. Biz tanjant alfayı bulmuştuk. Üçgenden tanjant alfadan kosinüs alfaya ulaşalım. Tanjant karşı bölü komşu üç bölü dört, burası da beş geldi. O zaman kosinüs alfa da dört bölü beş olacak. Buradan dokuz artı dörtten on üç eksi burada dört çarpı üç on iki çarpı dörtten de on iki çarpı dörtten kırk sekiz geldi burası.
Birincinin karesi ikincinin karesi eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı dört bölü beş oldu. Payda da tabii beş değerimiz var. on iki çarpı dört kırk sekiz, kırk sekiz bölü beş. on üç eksi kırk sekiz bölü beşten de beş ile on üç çarptık altmış beş. altmış beş eksi kırk sekiz bölü beş oldu. Buradan da çıkarttığımız zaman on yedi kaldı. Yani on yedi bölü beş x kareye eşit. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman da x değerimiz kök on yedi bölü beş oldu. İkinci sorumuzda yukarıda belirtilen A denkleminin çözüm kümesini Ç A, B denkleminin çözüm kümesini Ç B vermiş. Buna göre kesişimin kümesinin eleman sayısını istemiş. Öncelikle A'yı çözecek olursak biz kosinüs x'i karşı tarafa atalım. Eşittir sıfır ve burada kosinüs x parantezine aldığım zaman kosinüs x eksi bir eşittir sıfır geldi. Burada nedir? Kosinüs x sıfır olacak ya da kosinüs x eksi bir sıfır ise kosinüs x buradan bir geldi. Kosinüs x'i sıfır yapan değerlerimiz nedir? doksan ve iki yüz yetmiş. Kosinüs x'i bir yapan değerlerimiz ise sıfır ve üç yüz altmış. üç yüz altmış da dahil, ikisi de dahil olduğu için ikisini de aldım. Bunun dışında diğerine baktığımız zaman sinüs iki x. Burada öncelikle sin iki x ifadesini yarım açı uyguluyorum. iki sinüs x çarpı kosinüs x ve sinüs x, sinüs x de bu tarafa aldım. Eşittir sıfır geldi. Sin x parantezine aldığımızda iki kosinüs x eksi bir eşittir sıfır. Şimdi sin x buradan ya sıfır olacak ya da iki cos x eksi bir ifadesi sıfır olacak. Buradan da kosinüs x değeri bir bölü iki gelecek. Sinüs x'i sıfır yapan değerlerimiz sıfır olabilir, yüz seksen olabilir, üç yüz altmış olabilir. Kosinüs x'i bir bölü iki yapan değerlerimiz ise altmış olabilir. Bunun dışında ne olabilir? Eksi, eksi altmış yani iki yüz seksen olabilir. O halde baktığımızda bize kesişimleri gerekiyordu. Kesişimlerine baktığımız zaman ortak olanlar sıfır var. Burada da sıfır var. üç yüz altmış ve bunda da üç yüz altmış var. Diğerleri ortak değil. O halde iki tane elemanı kesişimde vardır deriz. Üçüncü sorumuzda A B C eşkenar üçgen vermiş. iki kök üç uzunluğunu ve A E'nin x cinsinden değerini istiyor. Şimdi eşkenar üçgen olduğuna göre buraları altmış, burası otuz şeklinde geldi. Burası nedir? altmış eksi x. Burası da otuz artı x olursa doksan yüz seksene tamamlamış oluruz. Şimdi biz A E'yi istiyoruz. Buna göre şöyle diyelim. Buradaki e, dörtgeni kullanarak mesela bir oran yapacağız aslında burada. A D'nin gördüğü ki açıyı biliyoruz. Mesela şöyle desek A D'nin sinüs teoremi uyguluyorum. A D'nin sin doksana oranı sin teoreminden dolayı. A E'yi kullanabilmek için de yine aynı şekilde şöyle yapalım. A E bölü sinüs karşısındaki açıda otuz artı x. Aynı şekilde ortak olarak burada A D'yi görecek şekilde A D'nin sin altmış oranı bu üçgende yine aynı şekilde sin teoremi uyguluyorum. Burada da nedir? Karşı tarafta buradaki x açısını biliyoruz ve iki kök üçü biliyorum. iki kök üçün de sinüs x'e oranı şeklinde yapabilirim. Ve bu ikisini de oranladığımız zaman buradan A D'ler sadeleşecektir zaten. Sin doksan değerimiz de bir. O zaman burada e, şu ifadeye baktığımız zaman bunun tamamı bir geldi. Burada da bir bölü sin altmış değerimiz de kök üç bölü iki gelecektir. O halde burayı ters çevirdiğimizde normalde bir bölü kök üç bölü ikiden şu kısmımız iki bölü kök üç olacak. bir bölü iki kök üçten de bu ifadenin şuradaki oranın cevabı kök üç bölü iki gelecek. Şimdi buraya baktığımız zaman da buradaki ifadeyi şöyle yazalım. A E bölü sinüs otuz artı x çarpı ters çevirip çarpıyorum sinüs x bölü burası iki kök üç ifadesi geldi. İkiler sadeleşti zaten. Şimdi burada amacımız A E'yi tek başına bırakmak. Kök üçü de buraya gönderdim. üç geldi. Sin otuz artı x'i de aynı şekilde çarpı, çarptığımızda sinüs otuz artı x. Buradaki sinüs x de paydaya gönderdim. Sinüs x eşittir A E geldi. Şimdi buradaki yaptığım işlemi anlamayanlar bu ifadeyi normal çarpıp içler dışlar çarpımı yapıp A E'yi çektiğinde yine aynı şekilde bunun çıktığını görecekler. Burada yaptığım tek şey buradaki paydadakileri buradaki payla çarptım. Bu pay kısmını da paydaya gönderdim. İçler dışlar çarpımından dolayı. O zaman nedir? A E ifadesi bu ifadeye eşit olmuş oldu. Yani cevabımız E şıkkı geldi. Beşinci sorumuzda A'nın sıfır ile doksan arasında olduğunu ve kotanjant A'nın kök iki olduğunu söylüyor. Buna göre sıfır ile üç yüz altmış arasında sağlayan değerler toplamı kaç derecedir? Şimdi biz buradaki e, kotanjant A ve sinüs A'dan bir e, bağlantı kurmamız lazım. Şöyle yapalım. Bunu bir üçgende kotanjant A'yı yerleştirdiğimiz zaman komşu bölü karşıdan dolayı kök iki ve bir geldi. Burası nedir o zaman? Kök üç. Şimdi sinüs A'yı bu üçgenden faydalanarak yazalım. Sinüs x artı sin A yerine nedir? Karşı bölü hipotenüsten dolayı bir bölü kök üç çarpı kosinüs x eşittir bir. Şimdi biz bir bölü kök üç ifadesini tanjant ya da kotanjant cinsinden yazabiliriz. Burası nedir? Tanjant cinsinden yazmak istesem tanjant otuza denk gel- geldiğini biliyoruz. O zaman yazalım. Sinüs x artı tanjant otuzu da hatta şöyle yazalım. Sin otuz bölü kosinüs otuz şeklinde yazdım. Çarpı kosinüs x eşittir bir. Ve burada payda eşitleme işlemi yapacağım. Kosinüs otuzu buradakiyle çarpıp topladığımız zaman sinüs x çarpı kosinüs otuz artı sin otuz çarpı kosinüs x bölü kos otuz geldi. Kos otuzu da buradaki bir ile karşı tarafa gönderip çarptım. Buna göre buraya baktığımız zaman sin çarpı kos, sin çarpı kos geldiğine göre burası sinüsün toplam fark formülü. O zaman nedir? Sinüs arada artı olduğu için x artı otuz geldi. Karşı tarafta da kosinüs otuz değerimiz var. Şimdi kosinüs otuz değerine karşılık gelen değerin biz burada şöyle yapabiliriz. Mesela burada sin otuz, sin kosinüs otuz olacağını buradaki sine eşitlemek için sinüs altmış şeklinde yazabilirim. O zaman trigonometrik denklemlerden buradaki ifadelerin isimleri eşit olduğuna göre açılarını eşitleyebiliriz. Yani x artı otuz eşittir altmış artı iki k pi'ye eşittir biliyorsunuz. Bir de nedir? X artı otuz buradaki açının yüz seksenden çıkarttığımızda da eşittir. Yani yüz yirmi artı iki k pi. Bu sinüs için kuralı. Buna göre x'i tek başına bıraktığımızda burada otuz artı iki k pi. Burada x eşittir otuzu gönderdim. doksan artı iki k pi geldi. Şimdi bize sıfır ile üç yüz altmış arasında olduğu için buradan sadece otuzu alabilirim. Daha fazlasını alamam. Buradan da sadece doksanı alabilirim. O halde bu değerlerin toplamı da yüz yirmi derece gelecek.
Altıncı soruda denklemin sıfır iki pi aralığında kaç kökü vardır demiş. Şimdi kosinüs x burada kotanjant yerine değerini yazalım. Kosinüs x çarpı kotanjant yerine de cos x bölü sinüs x yazdım. Bölü bir eksi sinüs x eşittir üç geldi. Şimdi burayı düzenlediğimiz zaman cos kare x bölü sinüs x çarpı burada bölü bir bölü sinüs x ifadesine paydasına bir yazdık, ters çevirdiğimiz zaman bir bölü bir eksi sinüs x ifadesi geldi. Eşittir üç. Şimdi cos kare x yerine biz sinüs cinsinden yazmak istersek bir eksi sin kare x yazabiliriz biliyorsunuz ki. Hatta bir eksi sin kare x'i de iki kare farkından dolayı bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x şeklinde yazabilirim. O halde artık pay kısmımız bu oldu. bir ile çarptık zaten. Paydadaki ifadeyi de aynen yazıyorum. Eşittir üç. Ve buradaki bir eksi sinüs x değerlerimiz gitti. Geriye kalan ifadeleri yazalım. bir artı sinüs x bölü sinüs x eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ve sinüs x'i karşı tarafa gönderdiğimde iki tane sinüs x geldi. Buradan da sinüs x değerimiz bir bölü ikiye eşit oldu. Aralarında kaç kökü vardır demişti bize. Sinüs x'i bir bölü iki yapan değerler nedir? Şöyle yazalım. Sinüs x eşittir bir bölü iki yerine sinüs otuz yazabilirim. O halde biraz önce yaptığımız trigonometrik denklemlerden x eşittir otuz artı iki k pi. Bir de x eşittir buradaki açıyı yüz seksenden çıkarttığımızda yüz elli artı iki k pi değeri geldi. O zaman bize bu aralıkta istediğine göre yine otuz ve yüz elli değerleri gelecektir. Toplamda iki tane kökümüz vardır. Yedinci soruda sıfır ile yüz seksen arasında olmak üzereymiş x açısı. X değerlerinin toplamını istemiş. Şimdi bu ifadeyi şöyle yapalım. Sin kare ifadesini karşı tarafa atarsak cos kare x eksi sin kare x eşittir sıfır geldi. Bu ifadede kosinüsün iki, e, kosinüsün yarım açı formüllerinden biri. Yani nedir burası? Cos kare x eksi sin kare x ifadesi kosinüs iki x eşittir sıfıra eşittir. Şimdi sıfırı da biz kosinüs cinsinden yazmak istersek eğer kosinüs doksan yazabilirim. O halde ne de gelecektir buradan? iki x eşittir doksan artı iki k pi değeri geldi. Aynı zamanda e, kosinüste kuralımız bir de bu açının eksilisiydi. Ama eksi doksanı da yazsak yine aynı şekilde burada e, şöyle gelecektir. Onu da yazalım. Kosinüs iki x eşittir eksi doksan olacağı için hatta direkt yazalım. iki x eşittir eksi doksan artı iki k pi. Şimdi buradaki eksi doksan ifadesine de tabii ki artı iki k pi eksi bırakmayacağımız için iki k pi'yi eklediğimiz zaman, yani üç yüz altmışı eklediğimiz zaman iki x açısı buradan nedir? iki yüz yetmişe eşit olacaktır. Buna göre x değerlerini bulalım buradan. X eşittir kırk beş artı k pi geldi. Burada da x eşittir yüz otuz beş artı k pi. Zaten biz sıfır ile yüz seksen arasında kökler istediğimize göre bir kırk beşi alırız, bir de yüz otuz beşi alırız ve bu değerlerin de toplamından cevabımız yüz seksen gelir. sekizinci sorumuzda beta bir eksi beta ikinin pi bölü iki olduğunu vermiş. Buna göre eşitliğe göre tanjant iki beta bir nedir demiş.
Şimdi şöyle yapalım biz. Buradaki kosinüs ve sinüs ifadelerini birinde beta bir, birinde beta iki yazıyor. Bunları birbiri cinsinden çevirmeye çalışalım. Öncelikle burada mesela beta ikiyi tek başına bıraksa, bırakacak olursam beta ikiyi karşı tarafa aldım eksi olduğu için pi bölü ikiyi de diğer tarafa aldım. Beta bir eksi pi bölü iki ifadesine eşit oldu. O zaman buradaki ifadede beta iki gördüğüm yere beta bir eksi pi bölü iki değerini yazdım. Buradaki ifadeyi de içindekini ters çevirmek için, yani beta iki eksi beta bir yapmak için de eksi ile çarptım. Sinüs tek fonksiyon olduğu için de eksi sinüs pi bölü iki eksi beta bir şeklinde geldi. Ve burası da nedir? Eksi sinüs pi bölü ikiden açıyı çıkarttığımızda buradaki açı artık sinüs değil kosinüse dönmek zorunda. Eksi kosinüs beta bir değeri gelmiş oldu. O halde yerine yazdığımız zaman, yani biz buradaki e, ifadeyi yazalım. Kosinüs beta bir çarpı sin beta bir artı beta ikiye de bir isim verelim. Biz x diyelim bunlara. X geldi eşittir. Sin beta iki yerine de artık eksi kosinüs beta bir yazdım. Burası da kosinüs x geldi. Ve kos beta birler gitti. Burada sadece eksi ifade kaldı. Buradaki hatta kosinüsü ifadesini de şöyle yaparsak, e, kosinüsü karşı tarafa attığımız zaman sin bölü kostan tanjant x değerinin buradan eksi bir olduğunu da bulmuş olduk. Bu bilgi kenarda dursun. Bunun dışında şimdi biz beta bir ve beta ikiye x dedik. Farkları da pi bölü iki olduğunu vermiş. Buradan bir e, ifade elde etmeye çalışalım. Pi bölü iki beta bir artı beta ikinin de x olduğunu vermiş. Bizim iki beta biri elde etmemiz lazım. Bu ifadeleri taraf tarafa topladığımızda beta ikiler gitti. iki tane beta bir ifadesi de pi bölü iki artı x'e eşit olmuş oldu. O zaman biz burada iki beta bir gördüğümüz yere bu ifadeyi yazabiliriz. Yani nedir? Tanjant beta pi bölü iki artı x ifadesi ve burada pi bölü ikiden dolayı ismi değişti. Kotanjant x oldu. Hatta ikinci bölge olduğu için eksi kotanjant x. Biz zaten tanjant x'in eksi bir olduğunu bulduk. Tanjant x eksi bir ise kotanjant x de eksi birdir. Yerine yazdığımız zaman eksi parantezinde eksi birden cevabımız bir geldi. Dokuzuncu sorumuzda denklemin sıfır iki pi aralığında kaç kökü vardır demiş. Payda eşitleyelim. Burasını bir artı sinüs x ile çarptığımız zaman bir artı sin x eksi, burası bir eksi sin x ile çarptım. bir eksi sin x geldi paya. Ve payda da bir, bunları birbirleriyle çarptığımız zaman birbirlerinin direkt eşleniği olduğuna göre bir eksi sin kare x ifadesi geldi. Buradaki ifadede eksiyle dağıttığımız zaman birler gitti ve burada iki tane sinüs x değeri geldi. Payda da bir eksi sin kare x değeri yerine biz kos kare x yazabiliriz. Ve bu ifadenin de sekant x'e yani bir bölü kosinüs x'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak iki sinüs x çarpı kosinüs x eşittir kos kare x geldi ve kos kare x'e karşı tarafa alalım. iki sinüs x çarpı kosinüs x eksi kos kare x eşittir sıfır. Kosinüs x parantezine aldığımız zaman Eksi kosinüs x ifadesi geldi. Şimdi bu ifade için kosinüs x'in sıfır olma ihtimali var ya da buradaki ifadenin sıfır olma ihtimali var. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman şöyle düzenleyelim. iki sinüs x eşittir kosinüs x ve buradan da hatta nedir? Kosinüs x'i paydaya aldığımız zaman tanjant x'in bir bölü iki olduğu geldi. Şimdi kosinüs x'in sıfır olma ihtimalini düşündüğümüz zaman burada sekant x'i biz bir bölü kosinüs x almıştık ama kosinüs x eğer sıfır dersek burası tanımsız olacaktır. O yüzden kosinüs x'in sıfır olma ihtimalini almıyorum. Tanjant x'in bir bölü iki olma ihtimalini düşüneceğiz. Şimdi tanjant x'i koordinat düzlemine baktığımız zaman pozitif bir değer. Tanjantın pozitif olduğu durumlar birinci bölge ve üçüncü bölgede olacaktır. O halde tanjant x'in bir bölü iki olma ihtimali iki tane kökte gerçekleşeceği için cevabımız iki gelecektir. onuncu soruda x koordinat ekseninin birinci bölgesinde yer alan bir açı olmak üzere demiş. Denklemi sağlayan x açısını sormuş. Şimdi ifadede tanjant x gördüğümüz yere sinüs x bölü kosinüs x yazarak düzenleyelim. Eşittir kök üç. Burada payda eşitlediğimiz zaman sinüs x artı kosinüs x bölü kosinüs x gelecek. Ve buradaki paydadaki ikisinde de kosinüs x'ler olduğu için onlar gidecek. Burada da sinüs x eksi kosinüs x geldi. Dediğim gibi paydadaki koslar gitti. Eşittir kök üç geldi. Şimdi buradaki ifadede kök üç ifadesini biz şöyle yapabiliriz. Sinüs x artı kosinüs x ifadesinde her iki tarafın karesini alsak, bunun karesini aldığımda sin kare artı kos kare geldi ve sin kare artı kos kareden dolayı bir artı bu ifadenin karesi bir artı iki sinüs x çarpı kosinüs x ifadesi geldi. Paydaya baktığımız zaman da burası da yine aynı şekilde bir eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x, kök üçün de karesini aldık, üç geldi. Şimdi buradaki ifade hatta nedir? Sinüsün yarım açı, yani bir artı sinüs iki x bölü bir eksi sinüs iki x eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bir artı sinüs iki x eşittir üç eksi üç sinüs iki x değeri geldi. Şimdi biri karşı tarafa aldım iki, eksi üçü karşı tarafa aldım da burada bir tane var. dört tane sinüs iki x ve sinüs iki x tek başına bıraktığımız zaman bir bölü ikiye eşit geldi. Şimdi bir bölü iki sinüsün otuz değerine karşılık gelecektir. Trigonometrik denklemlerden iki x eşittir otuz artı iki k pi diyebilirim. Ayrıca iki x eşittir buradaki açıyı sinüsün kuralından dolayı yüz seksenden çıkarttığımızda yüz elli artı iki k pi. Şimdi böldüğümüz zaman x eşittir otuz artı on beş artı k pi geldi. X eşittir yetmiş beş artı k pi. Buradaki zaten bize birinci bölge dediği için buradaki artı k pi'lerini almayacağım. Şimdi birinci bölgede on beş ve yetmiş beş çıktı. Hangi değerin olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bunun için şöyle bir yorum yapalım. Tanjant x birimin buradaki ifadenin kök üç olduğunu vermiş. Artı pozitif bir değer olduğunu biliyoruz. Tanjant x birinci bölgede pozitif olduğuna göre bu ifade kesinlikle pozitif geldi. Şimdi burasında pozitif olduğuna göre demek ki paydanın da mutlaka pozitif gelmesi lazım.
Tanjant x değeri birden o zaman büyük olmak zorunda ki payda da pozitif gelsin. O zaman şöyle diyeceğim. Tanjant x'in birden büyük olması, yani sinüs x bölü kosinüs x'in birden büyük olması. Bunu düşündüğümüz zaman nedir? Burada biri karşı tarafa gönderdiğimde sinüs x'in kosinüs x'ten büyük olması gereken açı. O zaman x açısını biz şöyle bir durum var. Birinci bölgede ilk kırk beşlik ve ikinci kırk beşlik kısmımız var. Şimdi ilk kırk beşlik kısımda mesela otuz dereceyi düşündüğümüz zaman sinüs ve kosinüs değerlerini karşılaştıralım. Mesela x açısını otuz verdiğimiz zaman sinüs otuz ve kosinüs otuz değerleri. Sinüs otuzumuz bir bölü iki, kosinüs otuz değerimiz kök üç bölü iki. Ve bunları karşılaştırdığımız zaman biliyorsunuz ki kök üç bölü iki değeri daha büyük. O zaman şöyle bir yorum yapabiliyoruz. İlk kırk beşlik kısımda kosinüs değerleri sinüs değerlerinden her zaman büyüktür. Ama ikinci kırk beşlik kısımda mesela altmış değeri verdiğimizde sinüs altmış ve kosinüs altmışı karşılaştıralım. Sin altmış değerimiz bir bölü iki, pardon kök üç bölü iki, kos altmış değerimiz de bir bölü iki. Burada da nedir? Kök üç bölü iki büyük olduğu için sinüs büyük geldi. Yani ikinci kırk beşlik kısımda sinüs değerleri kosinüs değerlerinden büyüktür diyorum. O yüzden de bana burada sinüsün büyük olabilmesi için buradaki on beş ile yetmiş beşten yetmiş beşi alırım.